Ben Adem Başkan. Sanayiye bin dokuz yüz yetmiş dokuzda başladım. yetmiş dokuzdan beri bu sanatın içindeyiz. Dükkanımızı doksanın birinci ayın on beşinde açtık. O günden beri esnafız sanayimizde. doksanda dükkanı açtığımızda maddi güç olarak çok şeyli bir potansiyelde değildik. Ama bu sanatın bize verdiği, getirdiği maddi desteklerle elhamdülillah şimdi yani kendi şeylerimizin, ayaklarımızın üzerinde durabiliyoruz. Ve bu sırada tam otuz beş tane çocuk yetiştirdik. Bu sanata elverişli hale getirdik ve halihazırda yarısından fazlası sanayide usta olarak çalışıyorlar. Bizim yerimize bu işleri götürüyorlar. Biz eski sanayide yani dükkanın ve çevrenin darlığıyla bazı sıkıntılarımız vardı. Ama bu sanayiye gelince otopark olarak, çalışma yeri olarak yani bir sıkıntımız şu anda pek yok. Sadece bir uzaklığı var. O da olacak elhamdülillah. Sanayicilik aslında e, çok güzel bir meslek. Dışarıdan bakıldığında sanki biraz daha soğukta, sıcakta zor gözüken bir meslek ama işin içine girip de yapılmayan bir işleri insanın mühendislerin yapıp da bozulduktan sonra bizim gibi çıraklıktan yetişen bir ustaların bunun içinden çıkması ve yaptıktan sonra o aracın çalışıp arızasının giderilmesi bana şahsen çok büyük zevk veriyor. Beni en çok bu sanayiye bağlayan böyle araçları yaptıktan sonra o hallerini görmek oluyor. Eğer işinde başarılı olmak için çaba gösterir, çalışırsan yani burada hiç başaramayacağın bir iş yok. Maddi imkanlara ulaşamayacağın bir yer yok elhamdülillah. Yalnız çalışmak ve azmetmek gerekiyor. Hedef koymak gerekiyor kendine. Yani şimdi herkesin bir okumak gibi bir şeyi var, lüksü var. Hep daha en üst seviyelerde olmayı, hep okuyup masa başında olmayı. Ama onlar herkes okuduktan sonra sanayiye işte tamam bizim çocuğumuz sanayiye gelmesin, sanayi biraz daha zor düşüncesiyle bu e, düşüncelere kapılıyorlar. Aslında ben kendi çocuğumu da sanayiye aldım. Yani çünkü yani öyle dışından görüldüğü gibi, biraz önce söylediğimiz gibi dışından görüldüğü gibi değil. Çalıştıktan sonra orada da bir emek vereceğim, çalışacağım. Burada da bir emek verip çalışacağım. Burada bir esnaflık var. Yani çaba harcadıktan sonra sabit bir maaşın üstünde gelirin çalıştığına göre artıyor. Benim yüz metrekare dükkanda beş tane işçi, bir tane usta, iki tane kalfa, bir tane çırak, bir de ben, hepimiz buradan ekmek yiyip bu evimizi geçindiriyoruz elhamdülillah. Fazlasıyla bize yetiyor.